Ben burada Tecrübe Kurumu'na Genel Spor Kulübü ile ilgili haber. Neyse
Alt
benim Genel Spor
O kavga tam nerede oluyor abi?
Şu şeyini tuttu, tuttu. Biliyor ya engelli olduğunu.
Hı hı.
Ondan tuttu çekti yani. Şu, şurasından tuttu çekti yere. Yıkınca dizinden vurmaya çalıştı. Hatta biraz boşlukta da dişine gelmiş dizi.
Benim bütün uyarılarım işte asansör içindi. Ee, hani uyarılarım bir şeye değmedi. Bozulan yine asansör oldu. Hani biz yine merdivene mahkum kaldık. Bu vaziyetle üçüncü kadar e, çıkmak zorunda kalıyorum yani. Tek tek, birer birer. E, birinin desteği olmadan olmuyor. Ya çıkacağız hiç inmeyeceğiz, ya aşağı ineceğiz, eve çıkamayacağız. Birinin desteği olmadan, iki ayağı olmayan birinin e, bu merdivenlere bu kadar kolay çıkması imkansız zaten. Kırılan dişim, işte gözlüğüm, yaralarım, hani e, bütün her şey bunun içindi. Şu asansörden inip çıkmam içindi ama e, merdivenlerden mahkum kaldık.
Oğlum.
Sakin ol kral. Tamam. Şey yapma ağlama. Vatan için bacağını ikisini de vermiş. Ya bunun için yardımcı olacağına darp etmesi insana yakışmaz yani. Hepimiz gaziyiz. Hepimiz Güneydoğu'da yaşadık. Ben on iki yıl özel harekata göre yaptım. Yani kucağımda şehit verdim. Daha çok hani benim mesleğe devam ediyorum. Diyorum ki ya bir yerde kurumda çalışayım. Bir şey yapayım diye devam ediyoruz.
Sosyalleşelim diye bir yerlerde çalışıyor.
Yani
Değer verilmesi için birilerinin darp edilip öldürülmesi mi gerekiyor? Asker olmaya e, askere gidince karar verdim. Askerliği sevdim. Şırnak'ta askerliğimi yaptım. Askerdeyken sınava girdim. Kazandım. Uzman çavuş oldum. İlk tayin yerimi kendim Dağlıca, Hakkari Yüksekova Dağlıca olarak yazdım. iki bin on altı Nisan on ikide yaralandım patlama sonucu. Ee, iki ayağımı kesmek zorunda kaldılar. Ee, GATA'da yedi ay tedavi gördüm. Ee, tedaviden sonra e, protez kullanmaya başladım. Bu evi satın aldım. E, yedi aydır burada oturuyoruz. E, karşı dairem aldı. Tadilat yapmaya başladı. İşte tadilat e, devam ediyor. Fakat yükü asansörle indirdikleri için asansörün bozulması, arızalanması gibi bir durum olduğu için e, düzgünce uyarıda bulundum. E, hiç, uyarılarım hiçbir işe yaramadı. Asansör yine bozuldu. E, ben yine merdivenlere mahkum kaldım. Üzerine darp edildim. E, babası ve oğlu tarafından. Bu kadar olayın üstüne e, gaziliğimin, engelliliğimin üzerine iki kişinin yarım bir insanı darp etmesi, hani vatan millet için ben bir şeylerimi kaybetmişim. Onların bunu yapması daha çok üzüyor. Asansör e, o gün işte taşıdılar. Ondan sonra asansör kapatıldı, arızalandı. Hani e, merdivenle bir şeylerimi halletmeye çalışıyorum. Gidip geliyorum. Gittiğim zaman ya bütün işlerimi halledip böyle geliyorum. Dışarılarda vakit geçirmek zorundayım bir şeylerin olabilmesi için. Ya da hiç çıkmamak zorundayım. Bugün Gazi arkadaşım, e, Sayın Gazim Ali Timur, e, o vardı. Yarın kim olur bilmiyorum ya. Hani her gün birini aramak zorunda mahkum kaldım. Birinin yardımına muhtaç kaldım. Hem dayak yedim hem mahkum kaldım. Bunu yapanların cezasız kalmamasını istiyorum. Hani e, bir cezaya çarptırılmasını istiyorum. Gazilere verilen değerin gösterilmesini istiyorum. Engellilere verilen değerin gösterilmesini istiyorum. Ön dişim hani e, fiziken de olarak, görünüş olarak da e, bozuldu.
Dişi de kırdılar, gözlük kırıldı. Hani bilmiyorum daha ne yapabilirlerdi. Eşim hala uyuyamıyor. Darp edildim gözünün önünde. Linç edildim iki kişi tarafından. Ya eşim üç gündür uyumuyor. Ben de uyuyamıyorum. Kapımı mı çalacak? Gelip tekrar mı darp edecekler? Psikolojim bozuldu. Ya ben yarım adamım. Benim hikayem yok. Beni üflesen düşeceğim zaten. Yani bir yarım insana niye iki kişi vururlar, döverler anlamıyorum ki. Cezalandırmalarını istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.